Selam arkadaşlar ve yeni vloga hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biz iyiyiz. Bugün çarşamba eve geldim ve düşünüyorum ne yemek yapayım gibisine. Size biraz muhabbet edelim sizden. Almanya'da yenilikleri anlatayım ben size. Korona hakkında ilk önce. Koronada arkadaşlar Almanya'da sayılar bayağı bir geriye gitti. O yüzden zaten her yer açılık. Her yer zaten açık. Gerçekten kapalı olan, kapalı olan bir yer aklıma gelmiyor. Çünkü gerçekten yani kulüplerden, diskoteklerden vesaire onlar bile açık yani. O yüzden hiç kapalı olan bir şey aklıma gelmiyor. Sadece işte markete falan bir yere falan girdiğiniz zaman maskenizi takmanız gerekiyor. Ve restoranlarda veya kafelerde vesaire girdiğinizde size aşı kartınızı veya aşı pasaportunuzu soruyor. Ya kağıt olarak yanınızda taşımanız gerekiyor ya da uygulaması var. Telefonunuzda bir uygulamayla orada yazıyor işte tamamen aşılanmış gibisi. Öyle bir şeyler yazıyor yani. Onu anlatayım ben size. Ondan sonrasına Türkiye galiba çok berbat. Türkiye bugün okuduğum doğruysa o zaman zirveyi bugün patlatmış yani gerçekten. Ee, sadece bugün iki yüz otuz yedi kişi mi ne ölmüş öyle yani. Bir de vaka sayıları on binden üstüydü galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Sanırım insanların dikkat etmemesi. Almanya, onu da söyleyeyim, bugünden itibaren mi pazartesi, pazartesi günden itibaren arkadaşlar artık dediğim gibi böyle restoranlara vesaire falan girdiğiniz zaman aşılı olmanız gerekiyor ya da testiniz olması gerekiyor. Tabii ki hamileyseniz veya bir hastalığınız varsa ve ona göre aşı olamıyorsanız arkadaşlar o zaman test yaptırması hala bedava ama ondan dışında herkes testlere para ödemesi gerekiyor. Fiyatlarını aklımda değil, ben bir yerden on euro duydum, bir yerden yirmi euro duydum, duydum, bir yerden kırk euro duydum arkadaşlar. Yazarım şu alta. E, elimi göğsüme tutuyorum çünkü geçen hafta biliyorsunuz e, ameliyat oldu ve hala acıyor. Tabii ki dikişler hala var, yani ipler de hala var. Haftaya pazartesi günü dikişler alınacak. Çok feci kaşınıyor. Kaşınması aslında iyiymiş. İşte e, bir şeyler olduğunu, iyileştiğini vesaire gösteriyor. Hala üstünde yatamıyorum bastırdığım zaman, hele göğsüm, yani bu sol göğsüm, inanamazsınız gerçekten artık yani siyahlıktan, yani morluktan falan geçmiş, böyle siyah koyu mavi morluk gibi bir, çok çok acayip yani gerçekten. Bu sol tarafım falan çok feci ağrıyor ama neyse geçecek.
Başka Almanya konusunda meclis daha kurulmadı. S P D kazandı biliyorsunuz ama koalisyon yapması gerekiyor. Kimle yapacağı hala açık. Yani birkaç tane partilerle, birkaç tane dediysem tabii ki büyük partilerle konuşmaları falan var. Benim istediğim koalisyon hayatta olmaz, onu biliyorum. Ben kırmızı kırmızı sarı isterdim. Yani S P D, sollar, solcular ve F D P olarak onu hiç düşünmüyorum olacağını. Sanırım herkes, yani televizyonlarda da vesaire aslında diyorlar ki sanırız ki trafik lambası koalisyonu olacak. Yani kırmızı, sarı, yeşil, kırmızı S P D, sarı F D P ve yeşiller gibisine. Ama her şey daha açık. Yani bakalım. Belki siz bu videoyu izlerken olmuş olabilir. Belki yarın tamam e, koalisyon partnerlerini buldular gibi olabilir arkadaşlar. Neyse. Um, bu kadar sanırım. Böyle Job Center'da vesaire yeni kurallar veya ne bileyim haklar vesaire aklıma gelmedi. Çünkü yok galiba. Evet. Böyle. Ben şimdi bakayım yemek olarak ne yapayım diye. Ondan sonra belki Markus gelirse, onun da canı isterse belki bir Action'a gideriz. Belki hafta sonuna gideriz. Tamamen Markus'un zevkine bakacağım. Benim hiç e, yani gidelim veya gitmeyelim diye bir hevesim falan yok. Hava, onu da söyleyeyim, çok feci soğudu arkadaşlar. Geceleri yani eksi üç falan da gördük. E, onu da söyleyeyim. Sabahları böyle sıfırın üstünde bir, sıfırın üstünde iki, üç gibi oluyor. Bayağı soğuk. Gerçekten bayağı soğuk. Neyse, damadımız ama evde kalıyor. Endiyle zaten. Öyle. Şimdi bak beş dakika konuştum. Çok konuştum biliyorum. Ama beni dinleyen ve beni severek dinleyen insanların olduklarını biliyorum. Hepsine buradan öpücük. Ve şimdi yemek bakalım. Öpüşün bari. Gib einen Kuss.
Dann läuft sie weg.
<laughs> Utandı. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün cumartesi. Size son çektiğimde sanırım salı veya çarşambaydı ve demiştim size ki Action'a gideceğiz belki gibisine. Gitmedik. Bütün hafta da başka çekemedim <laughs> arkadaşlar. Dün Berlin'den arkadaşım geldi. Onunla bu akşam gene görüşeceğiz. Neyse, Markus'tan dedik ki hadi gel. Markus zaten postaneye gitmesi gerekiyor. Bazı Lego paketlerini göndermesi gerekiyor. Ondan sonra dedik ki belki biraz şehirde geliriz.
Dedim biraz Stuttgart'a gideriz. Orada şehirde gezeriz vesaire. Yani rotamız hiç belli değil ama Stuttgart tarafına gidiyoruz sanırım. Gelin siz de bakalım ne yapacağız. Action'a geldik. Nihayet. Seneler oldu, hayır aylar oldu. <laughs>
Bitte halten Sie Abstand.
Ab hier gilt Maskenpflicht. Uh. <laughs> Keine Ahnung. Wow. Die sind voll schön. Aber wohin? Max'ın Legoları gelmiş gene. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Bakar mısınız? Normal boyutta bir Barbie. Yani böyle ipince falan değil. Normal boyutta. Bir de tekerlekli sandalyede oturan bilen var. İlk defa gördüm gerçekten. Süper bence. Evet. Ve Action'dan çıktık. Abarttık mı? Abarttık. Was haben wir jetzt ausgegeben im Action?
Ja, zwanzig Euro.
Sag.
zweihundertdreißig Euro?
iki yüz otuz euroluk civarında alışveriş yaptık.
Nur für Chips!
Ne çipsi ya?
Nee, okay.
Ne çipsi? Markus'un Legolarından ama eve geldik mi göstereceğim size.
Guck mal. Sieht man das?
Görüyorsunuz değil mi şu Lego şeylerinden? Ama eve geldik mi göstereceğim zaten. Ben bu maskeyi niye takıyorum hala? Neyse, em, şimdi İtalyan dükkanına gidelim mi?
Hier.
İtalyan Laden.
Da musst du mir die Adresse angeben.
Mhm. Vulcano diye bir İtalyan marketi varmış, süpermarketi varmış arkadaşlar. Bizim Heilbronn'dakinden daha güzelmiş. O yüzden madem buradayız, o zaman gidelim ve bakalım dedik.
Fellbach'a gidiyoruz arkadaşlar. Burası da um, çok güzel bir İtalyan dükkanı varmış yani. Fiyatlarla Heilbronn'dakine benzemeyen, yani daha ucuz olan ve daha çeşitleri olan vesaire. O yüzden Fellbach'a buradan selamlar. <laughs> Burası galiba Vulcano İtalyan Supermarket. Wow.
Schatz, Vorsicht.
Entschuldigung, habe ich dich getroffen?
Nein, aber das Ding da.
Zeytinyağların fiyatları arkadaşlar. Ama güzel galiba. beş litresi altmış, üç litresi otuz dokuz. Ama sanki güzele benziyor. Burası sadece domates sosu ve kutuda domates olan. Ve şurası sadece makarna. Şimdi ben buraya kendimi atıyorum. <laughs> Makarna çeşitlerine bakar mısınız? Bunlar yüzde yüz bir şey için kullanılıyor ama. Kro Croxetti. Şunlar. Ispanaklı galiba. Şundan alacağım galiba. Evet. Bunlar tam böyle şey içine kıyma koymak için. Şunlar da çok güzel, halka halka. <laughs> İtalyan süpermarketinden çıktık arkadaşlar. Bir karnımız acıktı. <laughs> Her zamanki gibi hele hele makarna falan gördükten sonra. Neyse, şimdi Markus'tan düşündük ettik ve ben dedim ki hadi gel um, kumru yemeye gidelim. Ama Göppingen'e gitmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Göppingen buradan gene bir kırk kırk beş dakika sürüyor. Sondan, e, sondan yani yani <laughs> Stuttgart'taki. Da gibt es einen Kinderflohmarkt. Willst du Kinder abzocken wegen Lego?
<laughs> Nimmst du das gerade auf?
Ja.
Wo gibt's den Kinderflohmarkt?
Da hinten in dem hier links, also wenn du umdrehst.
Ja, ja.
<laughs>
Willst du Kinder abzocken?
Orada çocuk e, bit pazarı varmış Markus'un. <laughs> Diyorum ki çocukları e, nasıl derler? Enayiye, enayiye koymaktan ucuz ucuz Lego almak istiyor musun <laughs> dedim.
Ich glaube, die zocken mich hier ab.
Ya wahrscheinlich Markus diyor ki şimdiki çocuklar eğer daha çok beni enayiye koyup benden daha fazla para alacaklar dedi. Neyse, ne diyorduk? Ee, kumru yemeye gidiyoruz ama Stuttgart'taki kumru Eat a Cut. Orada da güzel kumru var.
Tabii Göppingen'de böyle bir iki tabak daha güzel ama şimdi kırk beş dakika yine gidelim, kırk beş dakika, bir buçuk saat gene. Hadi yemek yedin iki saat vesaire, saat zaten ikiyi geçiyor. Kumru'ya gidelim. Ondan sonra sanırım yavaş yavaş eve de gideriz. Akşama, akşama dediysem bayağı bir geç aslında, saat akşam sekiz dokuzda falan. Eee, Berlin'den gelen arkadaşımla buluşacağım. Öyle sanırım. Evet. Eve gittik mi size muhakkak bol bol söyleyeyim bana. Market alışverişi yapacağım. Şimdi İtalyan dükkanından da çeşit çeşit makarnalar falan aldık arkadaşlar. Yani markaları falan çeşitli. Um, hepsini bir denememiz gerekiyor. Das ist aber nicht die Gegend, wo wir waren, als wir auf diesem...
Grabstätte?
Ja.
Ja, das könnte schon sein, dass wir da in der Gegend sind, weil wir kommen von Untertürkheim gerade.
Okay.
Es könnte schon sein, dass es die Straße runter zu uns wieder ist. Das wäre auch so die Ecke. Gucken wir nach oben. Ah, das sagt mir nichts mehr.
Nope.
Doch, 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 das sagt mir was.
Da oben ist was, aber ich weiß nicht, ob es das ist.
Nee, nicht der Berg, sondern der Berg dahinter wird es sein. Aber hier die, dieses Gasthof-Ding, kommt mir bekannt vor und so.
Okay.
Vielleicht kommt mir alles. Da vor ein Teppichfachbetrieb, das weiß ich auch noch, wir haben da, glaube ich, drüber geredet. Also wir werden wahrscheinlich von links gekommen jetzt.
Ja, ich glaube auch. Ich glaube, das ist doch das.
Obere Apotheke, das kommt auf jeden Fall. Ja, ja, ja. Rotenberg, genau. Genau, genau, genau.
Rotenberg?
Rot.
Ja, dann ist es das, ja, da waren wir. Geldik. Edeka. Ulan bir kere de böyle bir kız grubu önünde dursun ya. Sırf erkekler. Neyse.
Ähm, einmal einen Classic Kumru, einmal den Philly Kumru.
Ja. Den Chili Cheese Kumru?
Philly.
Ah, Philly,
Philly, Entschuldigung. Und ähm, einmal diese Sucuk Chili Pommes.
Alles klar. Sonst noch was?
Das war's. Şu güzellere bakar mısınız? Em, sucuklu, peynirli ve böyle acı biberli patates kızartması. Bu klasik kumru. Bu da böyle soğanlı muanlı. Bize afiyet olsun.
Was ist?
Arkadaşlar biz eve geldik ve vlogu burada bitirmek istiyorum çünkü bayağı bir uzun olacak yoksa. Ve um, Action'dan aldıklarımızı da sanırım yeni bir videoda gösteririm. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Çok öpüyorum hepinizi. Bay bay.